Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Kurdu'na hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Ömer. Arbitrum airdrop'u olan ARB Token ilk nerelerde listeleniyor? Gelin saatlerine bakalım. mexc borsasında arkadaşlar az önce açıkladılar. 23 Mart 16.00 yani saat 4'te bugün listeleniyor olacak. Aynı zamanda Bybit'te aynı saatte listeliyor. Burada 13.00 yazıyor arkadaşlar ama UTC olarak olduğu için bunlar 16.00 oluyor Türkiye saatiyle. mexc ile Bybit aynı saatte listeliyor olacak. Aynı zamanda bu borsaların etkinlikleri var arkadaşlar. Airdrop olarak ekstra ödüller veriyor yatıran kullanıcılara. Bybit'in ödülleri çok güzel görünüyor. MXC'de de güzel 5000 MX'lik bir ödül havuzu var. Dilerseniz merak ediyorsunuz bu videoyu izleyebilir. Buradaki makalelere videonun açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda bu borsaların komisyon indirimli ve avantajlı kayıt linkleri videonun açıklamalar kısmında mevcut. Oradan kayıt yaptırabilirsiniz. Biz de listelenme ve Arbitrum token airdrop'unu claim saatlerinde yayında olacağız arkadaşlar. Sakın yayını kaçırmayın. Bugün çok heyecanlı bugün. Bu heyecana hep beraber ortak olalım. Siz de böyle fırsatların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olabilir, videoyu beğenebilirsiniz. Diğer fırsatlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.